Merhabalar, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Maison Crivelli ile devam edeceğim. Bu üçüncü bölüm olacak. Oud Maracuja ile başladık. Çok sofistike, çok özel bir koku dedik. Mutlaka tanışın çünkü Orpur marka çok özel koku bileşenleri kullanılmış. Ödün hakikaten harika yapımı, meyvelerle bezeli bir öt. <laughs> Yani literatüre çok ters gibi geliyor ama hakikaten çok yaratıcı bir düşünce. Bunun tabii ki mimarı Thibaut Crivelli, markanın kurucusu, genç bir arkadaş ama derinliği olan, bakışı, olaylara yaklaşımı çok harika birisi. Ürünlerinin kalitesi hemen koklandığında zaten kendini gösteriyor kendiliğinden. Biraz pahalı. Yani 400 avronun üzerinde. Bugün onunla devam edeceğiz ama birkaç noktayı özellikle belirteyim istiyorum. Sauvage Elixir ile ilgili haftalar önce tuşlamış olduğum kağıtta dipte amberi daha yeni görüyorsunuz. Bakın bu kağıttaki koku moleküllerinin ancak uçması kaynaklı bir durum. Bunu bir de tende deneyeceğim. Yani çok net bir veri sunmak açısından dip notayı çok sonra görebiliyorsunuz. Yani bu amberi ilk sıkıldığında Sauvage Elixir'i kokladığınızda asla amber olarak görmüyorsunuz. Çok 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 sonraları bütün kokular ortadan kaybolduktan sonra amber gözüküyor. Güve otu falan da vardı ama onlar daha önceden fark ettiğim, yani amberden de önce gözüken ama en son amber kalıyor. Yani ondan önce de kaybolan koku bileşenleri olarak dikkatimizi çekiyor. En sona kalıyor amber. Harika. Tabii bu koku yani kağıt üzerinde günlerce, haftalarca beklemek gerekiyor mu? Yani amberi koklamak için değil. Tendeki duruşu itibarıyla kokuların, <clears throat> parfüm olgusunun <clears throat> mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini biz buradan anlıyoruz. Yani bu önemli bir nokta. Tene uyguladıktan sonra acaba 8 saat mi 12 saat mi kokunun tamamen kurumasıyla buradaki amberi, kağıtta net olarak kokladığım amberi bakalım nasıl koklayacağım. Sizlerle paylaşacağım. Bu bir. <clears throat> Babaların kokusu şeklinde Lancôme Hypnose Homme'u takdim ettim biliyorsunuz. <clears throat> Bu çok özel bir duyguydu. Şunu yani altını çizerek güçlü bir şekilde vurgulamayı unuttuğumu düşünüyorum. Belki vurgulamışımdır. O çocukların çok değerli çocuklar olduğunu düşünüyorum. Yani babalarının kokularının peşine takılan esaslı çocuklar. <laughs> Yani bunu vurgulayacaktım normalde güçlü bir şekilde. Sanıyorum işin heyecanı kaynaklı ya çok eksik ya da hiç vurgulamamak şeklinde bir durum söz konusu oldu. Bunu gecikmeli de olsa söyleyeyim. Çünkü bu zamanlar maalesef anne ve babanın fazlaca ihmal edildiği zamanlar. Yani yeni nesil anne ve baba kavramlarını çok farklı şekilde, çok sıkıntılı, hastalıklı şekilde algılıyor, değerlendiriyor ve hayatlarını o yanlış üzerine bina ediyorlar. Sonra bunun çok ciddi sıkıntılarını çekecekler. Bilmiyorlar şimdi. Ama o zaman çok geç olacak. Çünkü bir zaman hiç değer vermedikleri anne ve babalarının yanı başlarında olmadıklarını görecekler. Umarım anlarlar. Yani bunu anlayacaklarını da pek çoğunu zannetmiyorum ama anladıklarında iş çoktan geçmiş olacak. O yüzden Lancôme Hypnose Homme'u babam kullanıyor diye özleyen, seven, peşini bırakmayan esaslı gençlere, arkadaşlara selam olsun diyorum. Çok önemli bir şey. Bu selamı vermeyi unutmuştum. Şimdi veriyorum, gecikmeli de olsa. Son not, Memoir Man'le ilgili. Amouage benim çok sevdiğim, çok harika. Ya bir böyle soğuk sıkım zeytinyağı havası hissettiğimi düşündüğüm ki o koku beni çok etkiliyor her seferinde ama yani oradaki doğallığı ona ben yoruyordum. Bunda bir zeytin notası vardır diye düşünüyordum. <laughs> Çok ilginç bir şey yaşadım. Geçenlerde lavanta bazlı genç kız kokusu yaptığımda, taban lavanta biliyorsunuz. Genç kızların kullanımı için biraz daha ferah, aromatik ve meyve notaları ekledim. Lavanta doğal koku bileşeni, diğerleri sentetik. Dinlendikçe, ki bir hafta kadar oldu galiba, <laughs> Memoir Man'deki o kokunun çok yaklaşığını bu kokuda gördüm. Hala o tarz bir koku yayıyor etrafa.
Aklımdaydı ama netleştirmek için tekrardan notalarına baktım Memoir Man'in. <laughs> Ortalarda lavanta var. <laughs> Yani her an yeni bir şeyler keşfediyorsunuz. Bu işe girmekte neden geciktiğinizi, neden hala öyle <laughs> hareketsizce beklediğinizi gerçekten anlayamıyorum. Çok keyifli, çok öğretici. Pek çok şeyi bakın böyle yaparak, işin içerisine girerek öğreniyorsunuz. Varsa merakınız, ilginiz ve maddi durum da iyiyse geciktirmeyin. Yani çok öteye de götürün. Türkiye'de çok ciddi bir parfümör eksikliği var bu bağlamda. Yani siz de yerinizi alın. Özellikle gençseniz, 20-30 yaşlarındaysanız özellikle. Bu işin yaşı yok tabii ki. Yani 40'lı 50'li yaşlarda olmanız da çok önemli değil. Yeter ki yoğunlaşın. Yeter ki işin özünü kavramaya çalışın. İşin içine samimi bir şekilde girin. Ben öğreneceğim bunu, yapacağım. Öyle ya da böyle. Yani beni kimse durduramaz deyin. Çok güçlü bir iradeniz olsun. Girin, öğrenin. Zor değil. Her gün her gün yeni şeyler öğrendiğinizi göreceksiniz. Memoir Man'le benim burada karıştırdığım kokunun birbirine yaklaşması ve bunun lavanta üzerinden olması gerçekten çok şaşırtıcıydı. Size de eğer bu tür işleri yapma konusunda bir fikriniz varsa, düşünceniz varsa ama atıl vaziyette öylece kafanızda bekliyorsa, <laughs> yani adam demiş ya, kafamda olacağına yanı başımda olsun. Onu gerçekleştirin, somut hale getirin. Yani fikir olarak kafanıza dönüp duran düşüncelerin size faydadan daha çok zararının olduğunu bilin. Bunu gerçekleştirin. Bunlar zor şeyler değil. Çok keyif alacağınızı ve başarılı olacağınızı şimdiden söyleyebilirim dedim ve notlarımı aktardıktan sonra Maison Crivelli'nin hikayesine, tanıtımına geçeceğim. Kendi sayfasından çok samimi buldum. Çok etkin, harika bir sayfa. Ziyaret edin. Markayı yakından tanıyın. Oud Maracuja bağlamında Türkiye'de şu anda çok meşhur. Herkes Marakuja'yı merak ediyor. Marakuja çarkıfelek meyvesi. Öt çarkıfelek meyvesi. Yani onun karışımı böyle <laughs> janjanlara sarılmış etiketler yapmıyor. Direkt yani ne var bunda? Öt var, çarkıfelek meyvesi var işte. Oud Maracuja. Çok sade, anlaşılır, kandırmacaya yönelik herhangi bir şey yok. Ben bunları saygıyla karşılıyorum. Ama yani bir hikayesinin olması gerektiğini düşünüyorum kesinlikle. Yalnız bu uçuk kaçık şeyler olmayacak. Amuaj'da çok fazla oluyor bu. Başlığa bakıyorsunuz. Nedir bu? Yani ne alakası var? Memoir Man, ana adam.
Nereden esinlenilmiş, neden böyle bir ad konulmuş bilemiyorsunuz. Yani sizde bir şeyleri canlandırmıyor. Ha, böyle bir canlandırma olursa, ya size bilinç dünyanıza katkı sağlayacaksa buna varım, bunu desteklerim. Ama sadece dikkat çekmek için <laughs> yapılmış, konulmuş kavramlarsa bu biraz sıkıntılı gibi düşünüyorum. Çok samimi olarak görmüyorum. Thibaut Crivelli, genç bir arkadaş, bir koku sürekli olarak gelişen, öngörülemez ve gizemli bir sanat biçimidir. Kokunun notalar arası geçişkenlik durumunu belki biraz daha afili kelimelerle ifade etmeye çalışmış. Onu düşünerekten böyle bir cümle kurmuş ya da bir parfümün yönleri birbirine karışır ve sırayla kendilerini ifade eder. Evet, dediğimiz gibi gelişir ve böylece parfüme duyuları tamamen kişisel bir şekilde heyecanlandıran canlı bir enerji ve karakter kazandırır. <clears throat> Vizyon sahibi kurucu Thibaut Maison Crivelli'yi piyasaya sürmeye iten bu inançtır. Her haute parfümeri yaratımında Thibaut Crivelli koku ham maddeleriyle beklenmedik ve ultra duysal bir karşılaşmanın anısını paylaşır. Kendisinden bir parçayı, kendi deneyiminden bir pasajı, bir anekdotu alıyor, parfüme dönüştürüyor. Adamın yaptığı şey bu. Yani bunu bu şekilde anlarsak Thibaut'u, sevgili arkadaşımızı ve dolayısıyla genel anlamda markayı Maison Crivelli'yi anlamış oluruz kolayca, rahatlıkla. Bu koleksiyon her biri benzersiz bir sanatsal yaklaşıma sahip çeşitli parfüm ustalarıyla birlikte hazırlanmıştır. Her koku zıtlıkları, özgünlüğü ve modernliğiyle şaşırtmaktadır. Yani marakuja bağlamında markayı tanıyoruz. Ya bunun boş bir laf olmadığını tahmin edebiliyorum. Çünkü Oud Maracuja'da bir yanda öd var, bir yanda çarkıfelek meyvesi var. <laughs> Yani bundan daha muhteşem bir zıtlık olmaz. Yani ödün asaletiyle çarkıfeleğin öylesine bir meyve olması çok bunların yan yana gelemeyeceğini sanki gösteriyor, anlatıyor gibi ama adam kullanmış. Çok da keyifli bir koku olmuş kesinlikle diyebiliriz. Kesinlikle. Koleksiyondaki her parfüm zaman kısıtlaması olmadan yaratılır. Her proje için parfümörlere Thibaut Crivelli'nin paylaşmak istediği deneyimi yeniden izleyen çok duyulu bir ruh hali panosu verilir. Yani Kendisinin yaşadığı o anı uygun şekilde belki şematize ederek parfümörün eline tutuşturuyorlar ya da öyle bir <laughs> ele tutuşturma şeklinde düşünmeyin. Anlatıyorlar, bakın ben şunu istiyorum. Şurada şu olmuş, bir öd ormanının içinde çarkıfelek meyvesini yiyorum ben. Bunu yansıtın filan gibi. Parfümörler daha sonra değerlendirilen ve parfümün son hali doğrulanana kadar yeniden işlenen yaratıcı kompozisyonlar önerir. Bu süreç birkaç aydan 2 yıla kadar sürebilir. Doğru mudur? Biraz abartılı buldum işin doğrusu. Yani çok itibar etmemek lazım. Bu yani köpürtme olayını sevmiyorum. Şahsen temkinli yaklaşıyorum. Olabilir. Ben olmama ihtimalini daha çok görüyorum. 2 yıl çok uzun çünkü. Çok çok uzun. Ya parfümör için de eziyet. Bunu sipariş eden adam için de eziyet. Crivelli parfümü daha iyi anlamak için onu yeni bir açıdan keşfetmenizi öneriyor. Koleksiyondaki her parfüm için parfümcülere gönderilen kısa özeti görüntüleyebilirsiniz. İçerdikleri kelimeler, görseller ve sesler parfümü farklı bir seviyede anlamanızı ve ona kişisel bir anlam yüklemenizi sağlar. Bu çok duyulu deneyim yalnızca web sitemizde mevcuttur diyor. Gerçekten çok özel bir hakikaten olay bu. Onu bakalım gösterebilecek miyim? Şimdi amaçlı parfümler. Yenilik. Her parfüm gerçek deneyimlerden ilham alan ve parfüm ham maddelerini benzersiz bir kombinasyonuna dayanan eşsiz bir kompozisyondur. Her parfüm ftalat ve renklendirici olmadan formüle edilmiştir. Ftalatların özellikle insan sağlığı üzerinde çok derin olumsuz etkileri olduğunu daha önceden sıklıkla bahsettim. Sizleri uyardım. Plastik maddeler, yani sabitleyiciler filan gibi ftalat biraz daha bunlardan da güçlü etkisi olan sıkıntılı ve yasaklı maddeler. Ftalatlar yasaklı. Yani şimdiki o fiksatör dediğimiz olaylar yasaklı değil güya ama sağlığa zararlı olduğu tartışılmaz gerçekler. O yüzden bunları fazladan kullanmayın çünkü zaten yapının içerisinde varlar. Yani sizin bir parfümün muadil esansını edindiğinizde o esansın içerisinde yeterince sabitleyici var.
Ekstrasını düşünmeyin lütfen. Yani bunu bir ahlaki açıdan değerlendirmenizi özellikle istiyorum. Yani bu faydadan çok zarar getirecek. Ergenlerin o yayılım fetişine kendi değerlerinizi kurban vermeyin. Hop deyin bir dakika. Yani kötülüğü nasıl engellersiniz? Bu şekilde uygulamanın dışında bir engelleme devlet bazında yasaklar getirerek, yapanı ağır cezalara çarptırarak mümkün ama dünyada öyle devletler yok. Yani özgürlük denilen kavram genelde olumsuz şeylerin <laughs> sere serpe yapılması şeklinde anlaşılıyor. Yani ne kadar anadan üryan olursan o kadar özgürmüşsün gibi bir saçma sapan algı var, düşünce var yani. Aptalca bir yaklaşım bu. Her şeyde öyle. Yani kötülük yapma özgürlüğü sanki. İyi şey yapın, iyi şey yapın, topluma faydalı şeyler. Elinizden tutan mı var? Bu özgürlük değil. Ben işte düşündüğüm şeyleri yaşamalıyım. İyi şeyler neden düşünmüyorsun peki? Hep kötü şeyler mi yapacaksın? Hep agresif mi olacaksın? Hep toplumda çocuklarımıza aman ha şunun gibi olma diyeceğimiz manzaralar mı sunacaksın bize? Maalesef öyle. Formüllerimiz mevcut yasalara uygun olarak toksikologlar tarafından onaylanmıştır. Hiçbir hayvansal ürün içermezler. Ürünlerimizin hiçbiri hayvanlar üzerinde test edilmemiştir. Doğal ham maddelerin rengi öngörülemeyen dış etkenlere ne gibi ışık, sıcaklık, ekstraksiyon yöntemi ve benzeri bağlı olarak bir partiden diğerine veya zamanla değişebilir. Mesela burada oksijeni parantez içerisinde yazmamışlar. Neden? Çok muntazam bir valf sistemi var. Oksijene maruz kalma ihtimali söz konusu değil. Böyle bir yanlış anlama da var. Fıs yaptıkça, spreyleme yaptıkça <laughs> kabın içerisine oksijen girdiğini düşünen tuhaf insanlar var. Yani o kadar cahil bir toplumda yaşıyoruz ki bilgi çağı güya ama inanılmaz bir cehalet var. İnanılmaz bir yanlış bilgilenme var. Öyle diyelim. Bu suni olmayan ürünlerin kalitesini hiçbir şekilde değiştirmez. Kaliteyi değiştirmez. Yani renk değişir ama şey değiştirmez. Yani rengin atması sorun değil. Kokunun asliyetinin bozulmasıdır önemli olan. Bu yaklaşım Thibaut Crivelli'yi hemen şurada bir şey düzelteyim bilgisayar ekranında.
Thibaut Crivelli, Coeur de Forêt, Ormanın Kalbi Derneği'ni destekleme ve Endonezya'da silhatın sürdürülebilir gelişimine katılmaya yöneltti. Her üç koku satın alımında bir sürdürülebilir silhat kesiminin üretimini finanse edeceksiniz. Bu gerçek ortaklığın gerçekten olumlu bir etkisi vardır diye devam etmiş. Evet. Şimdi diğer sayfanın Türkçe'ye çevrilmesine bakalım. Gerçekleştirebilecek miyiz? İnternetimizde bir sıkıntı var. Bu kurucunun Thibaut Crivelli'nin yaşam tarzı oldukça rahat. Çok geniş bir coğrafyaya hakim, orayı bilen, özellikle Uzak Doğu, Uzak Asya üzerinde etkin olan bir yapısı var. Çünkü uzunca yıllar kuşaktan kuşağa çok farklı yerlerde bulunmuşlar. Bakın bu sitede kurucu başlığı altında neler yazılmış. Maceraya susamışlık. Bu genç girişimcinin sakin dış görünüşünün ardında 150 yıldan uzun süredir ailesini karakterize eden macera tutkusu yatıyor. Seyahat etmenin nadir olduğu bir zamanda alışılmışın dışına çıktılar. Lübnan'dan Avustralya'ya. Coğrafyanın farklılığına dikkat edin. Fas'tan Hint Okyanusu üzerinden Vietnam'a, Thibaut'dan önceki 3 nesil 5 kıtada yaşadı ve keşif zevkini keskinleştiren eklektik bir miras bıraktı. Eklektik seçmeci demek. Yani bu tamamen kendi tercihlerine bağlı bir şey. Yani bir zorunluluk değil. Seçerek, tercihlerini kullanarak böyle bir hayat tarzı istemişler ve yaşamışlar. Burada tabii ki maddi anlamda çok rahat olmanın büyük bir şans olduğunu görüyoruz. Bu her zaman böyle. El Kindi diye geçer. Kindi Müslüman Arap bir alim ama dehşetli bir alim. Bundan bahsedeceğim. Müthiş entelektüel. Her konuda müzikten geometriye, optikten kokulara kadar onlarca, yüzlerce eser yazmış. Bu rahatlığı, yani bu kadar çok yoğun bir şekilde ilimle uğraşmayı nasıl becerebilmiş? Dünya kaygısı yok çok fazla. Çünkü maddi anlamda iyi, çok zengin bir aileden geliyor. Dede tarafları bir bölgenin, bir coğrafyanın yöneticisi, idarecisi. Oradan kalan zaten bir geliri, akarı var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tıkır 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 her şeyi yerli yerince zaten kendiliğinden yapılıyor. Yani sabah 8, akşam 5 bir memuriyet, bir yere gitme zorunluluğu, bir başka işlerle uğraşma durumu söz konusu değil. Şimdi bunlar da böyle. Böyle olunca kafalarından geçen orijinal düşünceleri gerçekleştirme imkanını buluyorlar. Bu önemli. Dolayısıyla projesi olan insanların finansal yönden kendilerini iyi hissetmeleri gerek. Yani bu hissediş olmazsa nafaka temini konusunda takılıyorsunuz. Takılıp kalıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Çünkü bu zaruri ihtiyaçlara giriyor. Yani yaşamsal sıkıntılar baş gösteriyor. Bunu halledemediğiniz, kendinizi çok rahat hissedemediğiniz zaman vay halinize. Meraklı ve hassas bir ruha sahip olan Thibaut, çocukluğunda doğanın tüm ihtişamına karşı alışılmadık bir yaklaşım geliştirdi. Paris'te doğdu, Orta Fransa ve Provence arasında büyüdü. 2006'da Çin'e taşındı ve 10 yılını batılı duyarlılıkların yeni etkilerle karşılaştığı çeşitli Asya ülkelerinde geçirdi. Zamanını ayırma, anda olma ve en küçük ayrıntıları keşfederken muazzamlığına hayran olma becerisi nedeniyle en küçük ayrıntıları keşfederken çok önemli. Yani bir fotoğraf çekim, bir kareye takılıp kalma, ona anlam yükleme. Yani Thibaut'un bize verdiği şey bu. Doğaya karşı deneysel ve çok duyulu bir yaklaşım geliştirdi. Thibaut, parfümeride kullanılan ham madde tarlalarını keşfetti. Duyularının sürekli olarak harekete geçtiğini gördü ve kendini çevresine kaptırdı. Bu keşif yolculuğu ona her düzeyde alışılmadık bir parfüm bilgisi kazandıran beklenmedik unsurlarla işaretlendi. Sislerle kaplı safran tarlalarını keşfetmek, öd ormanlarının kalbinde çarkıfelek meyvesi tatmak, değerli taşlar pazarında ebe gümeci çayı içmek, patlayan bir yanardağın yamaçlarında kavrulmuş sandal ağacı kokusu almak.
4 tane çok <laughs> enteresan ve son derece marjinal örnek yazmışlar. Sitenin yapımı harika. Thibaut'un şimdi şaşırtıcı dokuları, tatları ve kokuları bir araya getirdiği parfümleriyle paylaşmayı seçtiği olasılıklar alemindeki olağanüstü deneyimler bunlar diyor. Hakikaten bu yönden çok etkili, dikkat çekici, son derece uyarıcı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela lüks şişelerde, albenisi çok yüksek şişelerde bir parfüm pazarlamak yerine son derece minimalist şişelerde ki etiketi beyaz, sade bir etiket. Yani <laughs> hiçbir şey yok. <laughs> Ve o beyaz etiketin üzerine siyah ve sadece kırmızı puntolara iki renk. Parfümün adı ve ne olduğu Extrait de Parfüm olarak yazılıyor. Ben bunu eleştiriyorum. Extrait de Parfüm olabilmesi için onun bir öncesinin olması lazım mutlaka diye not düşüyorum. Ama böyle yapılıyor. Bu kadar. Yani yuvarlak şişeler, silindirik. Dediğim gibi ya bir muadil marka imiş gibi ki pek çok muadil markanın ambalajları, şişeleri çok daha göz alıcı, albenilidir. Buna çok önem vermiyor ama içerik olarak olağanüstü şeyler yapma yolunda. Bu bir bakın tercihtir. Bu müşteriye sunulan çok çok özel bir durum. Yani ambalajla ilgilenmeyin. Size o ambalajla sunduğumuz şeydir önemli olan demektir. Bunu kesinlikle destekliyorum. Yani bu benim için çok anlamlı. Benim hayat karşısındaki ilkesel duruşumla paralel bir şey. Bunu çok destekliyorum ama tabii ki piyasa şartları insanları başka şekillerde etkilemek üzerine kurulu. Siz şimdi ilkesel değil de sadece ekonomik kaygılarla hareket ederseniz hemen CEO'nuz sizi dürtecek oradan. Diyecek ki patron bu şekilde olmaz. Bu şekilde satış rakamlarımız artmaz. Şişemizi güzel yapmamız lazım.
Reklamlarında çok alımlı hanımları oynatmamız lazım. Şöyle olması lazım, lazım da lazım, <laughs> bunlar çoğalır gider. Ve siz ticari kaygıları çok fazla dert edinmeye başladığınızda ilkelerinize elveda da demiş olursunuz. Bu tercih meselesi. Yani Thibaut Crivelli'nin bu tercihini ben onaylıyorum, anlıyorum. Kitlesinin benim gibi insanlar olduğunu görüyorum. O yüzden özel bir önem veriyorum. Crivelli'yi, Maison Crivelli'yi takip edin. Çünkü hakikaten dikkat çekici kokuları var. Oud Maracuja bunun en başında, Türkiye piyasasında en çok bilinen Crivelli kokusu. Ve oradaki derinliği, kullanılan malzemeleri, size neler hissettirdiklerini çok yakından görün derim. Farklı bir boyut sunacağını tahmin ediyorum. Tabii bunu ne kadar anlama potansiyeli taşıdığınız da önemli. Yani bu işin başındaysanız Maison Crivelli'nin size vereceği çok fazla şey olmaz. Yani bizim söylediklerimizi çok böyle abartılı şeyler gibi düşünüp kestirip atabilirsiniz. İlerlemişseniz bir koku kültürü çok sağlam bir zemin olarak sizde döşeli duruyorsa işte o zaman bu markanın ne anlam ifade ettiği de kendiliğinden belli olacaktır. Değerlendirmenizi isterim. Kokularını gördükçe muadili olsun, orijinali olsun fark etmez. Çok pahalı olduğu için belki orijinaline ilk planda yönelemeyebilirsiniz. Ama bu gibi durumlarda muadilleri koklayarak kendinize bir yol açmak en doğrusu diye düşünüyorum. Çok mantıklı çünkü. Nasıl olduğuna muadilini deneyerekten bakıyorsunuz. Çünkü orijinali çok daha güzel olacak. Çok daha harika olacak. Oradan koklarsınız. Daha sonra ona yönelirsiniz diye düşünüyorum. Radarınıza girsin ve değerlendirin Maison Crivelli markasını.